1683 yılının rüzgarlı bir sonbahar gecesinde Isaac Newton, Trinity College'daki odasında yalnız oturuyor, mum ışığının titrek yansımalarını izliyordu. Bu kez onu meşgul eden ne elma ağacı hikayesi ne de diferansiyel hesap stratejileriydi. Zihnini kemiren çok daha gizli bir mesele vardı. Zamansal yansıma deneyi. Newton'a göre ışık yalnızca bir dalga ya da parçacık değil, aynı zamanda zamanın kendisine dokunan bir taşıyıcı olabilirdi. Elindeki prizmayı mumun önüne tuttuğunda, duvarda beliren renk tayfında alışılmadık bir şey fark etti. Mor banda yakın ince bir çizgi titriyor, düzenli bir şekilde genişleyip daralıyordu. Newton bunun rastgele olmadığını düşündü. Defterine, "Işık, geleceğin izlerini bugüne taşıyabilir" diye yazdı. Bu fikir onu öyle heyecanlandırdı ki, gece boyunca prizmayı farklı açılardan tutarak ışığı tekrar tekrar kırdı. Saat ilerledikçe mumun ışığı azaldı, oda karanlığa gömülürken tayfın ritmi belirginleşti. Sanki görünmez biri ışığı yönlendiriyordu. Bir anda mor çizgi genişledi ve tüm renkler kayboldu. Duvarda donmuş gibi görünen tek bir görüntü oluştu. Newton'un kendisi fakat yaşlı hali. Gri saçlı, yüzü çizgilerle dolu, gözlerinde bilgelikle korkunun karıştığı bir ifade vardı. Newton nefesini tuttu. Çünkü görüntü bir hayal gibi gelip gitmiyor, sabit duruyordu. Yaşlı Newton genç haline baktı, dudaklarını kıpırdattı ama ses duyulmadı. Ardından iki elini kaldırıp uyarır gibi başını yavaşça salladı. Genç Newton geri adım attı. Görüntü titredi. Mum alevi neredeyse sönecek gibi dalgalandı. Bu kez yaşlı Newton'un dudaklarından hafif bir fısıltı çıktı. "Zamanı çöz ama zamanı değiştirme." Sözler duyulduğu anda görüntü parçalandı. Newton'un elindeki prizma kaydı, yere düşüp kırıldı. O da eski haline döndü. Newton dizlerinin üzerine çöktü. Yaşadığının gerçek olduğundan emindi. Defterine sadece şunu yazdı: "Işık, gelecekteki benliğimizle bile konuşabilir."